Herkese merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de dokuzuncu haftanın heyecanı sona erdi. Dün Bodrumspor Çaykur Rizespor maçı ile birlikte Çaykur Rizespor deplasmanda bir sıfır kazandı ve artık Avrupa Ligi'nin heyecanına bakacağız. Yarın Galatasaray İsveç takımı Elfsborg'da saat on yedi otuzda Ali Sami Yen'de karşılaşıyor. Bu maç öncesi Galatasaray'daki son durumu, genel itibariyle Türk takımlarındaki son durumu babamla birlikte değerlendireceğiz. Babam da İstanbul'da. Baba merhaba, hoş geldin.
Evet, merhaba, iyi yayınlar.
Evet, İstanbul'a geldin. Güneş de geldi İstanbul'a.
<laughs> Evet, evet, güneş getirdim İstanbul'a.
<laughs> Doğru, güneş getirdin. Daha önce e, hava kapalıydı, bir hayli kapalıydı. Serin bir havaydı.
Evet.
Bugün itibariyle güneş tekrar belirdi. E, Galatasaray'ın da yarın iyi bir sonuç almasını bekliyor tabii Galatasaray taraftarı ama işi sıkı tutmak lazım. Elfsborg İsveç takımı Roma'yı bir sıfır mağlup ettiler.
Tabii, tabii.
İsveçli gazeteci, gazetecilerin maçla ilgili tahminlerine, demeçlerine baktığımızda e, Galatasaray'ı özellikle uzun toplarla ve hızlı hücumlarla zorlayacağını e, söylüyorlar ki uzun toplarda bilhassa e, defansın merkezinde Abdülkerim çok zorlanıyor ağır bir oyuncu olduğu için ve Galatasaray pozisyon veriyor uzun toplarda. Bu noktada dikkatli olması lazım Galatasaray'ın e, ve işi sıkıya sıkı tutmak lazım. Çünkü Letonya'da acı bir ders oldu Galatasaray'a.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Ne dersin? Yarın nasıl bir maç olacak Galatasaray adına?
Galatasaray e, yarınki maçı e, Galatasaray gibi oynarsa alır diyorum. Tabii e, e, sol tarafta onların geçiş hücumlarına e, şey vermemek için, e, e, fırsat vermemek için e, Abdülkerim'in e, biraz daha geride oynamasında fayda var diye düşünüyorum.
İmkan.
Abdülkerim topla birlikte yarı sahaya geçiyor, orada pas falan veriyordu.
Hı hı.
E, geri dönüşleri zor oluyordu.
Hı hı.
O eğer böyle bir şey olursa e, rakip takım uzun toplarla gol pozisyonunu a, ararsa ona da e, Okan Buruk'un çözüm bulması gerekiyor. Abdülkerim de o uzun atılan toplara yetişebilmek için e, bulunacağı e, yeri iyi belirlemesi lazım.
Evet. Şimdi e, ben yarınki maçta savunmanın merkezinde belki Abdülkerim'i değil de Nelsson'u tercih edebileceğini düşünüyorum. E, teknik direktör Okan Buruk'un. E, rakibin de özelliğine ve Nelsson'u da kazanmak amacıyla. E, ne dersin?
Olabilir, niye olmasın?
Davinson Sanchez Nelsson ikilisi.
Tabii Davinson Sanchez çok gerekli. Tabii rakip takımı e, böyle uzun toplara hücuma kaldırmayacak e, baskı olması lazım. Bunu e, sadece orta saha değil, ileri uç, uç, uçtaki futbolcuların da yapması gerekiyor. Yani baskıyla başlaması lazım. İlk yarıda sonuca gitmesi gerekiyor Galatasaray'ın.
Hı hı.
Ve ondan sonra da e, sonuç e, aldıktan sonra da Letonya'da olduğu gibi e, yatmaya çalışırsa onun üzerine hayal kırıklığına uğrayabilir. E, dediğin gibi Roma'yı yenmiş bu takım. Ama Roma'yı nasıl yendi, nasıl oldu, nasıl bitti bilemiyorum. Ama Galatasaray'ın işi ciddiye alması gerekiyor.
Evet. Öner Gökçe, hoş geldiniz, iyi yayınlar. Birkaç gündür yoktum. Cenazemiz vardı o yüzden diyor. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun. Acınızı paylaşıyorum Öner Gökçe. Üzüldüm. Şimdi e, Nelsson'un sözleşmesi uzatılıyor. Nelsson'un sözleşmesinin uzatılması, e, sözleşmesinin sonuna kadar uzatılan sözleşmesinin sonuna kadar Galatasaray'da kalacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Ama e, satış söz konusu olursa Galatasaray'ın daha fazla para kazanmasını sağlayacak bir faktör olarak değerlendirilmesi gerekir.
Tabii, tabii.
iki bin yirmi sekiz yılına kadar bir milyon euroya yakın bir para kazanıyordu Galatasaray'da. E, talebi, temsilcisinin talebi e, iki milyon euro civarındaydı. E, bir nokta üç milyon euroya anlaşıldığı yönde bir bilgi var ama ben daha fazla alacağını düşünüyorum Nelsson'un. E, ki bunu da hak eden bir stoper. Çok gelişim gösterdi. Danimarka milli takımında da doğrudan oynuyor.
Evet.
E, yalnız e, sanırım Okan Buruk e, yerli oyunculara daha öncelik tanıyor. Bir ikincisi Abdülkerim'in de sol ayağıyla oynaması nedeniyle e, bir sağ ayaklı stoperle Abdülkerim'i e, eşleştirmenin daha doğru olduğunu düşünüyor. Hem Davinson hem de Nelsson sağ ayakta oynuyor. İki sağ ayaklı stoper birbirini bozar diye düşünüyor galiba. Ama ben e, bu kadar zorlanacaklarını sanmıyorum e, Davinson Sanchez'le Nelsson birlikte oynadıkları zaman. Çünkü e, Davinson Sanchez belki sağ ayağıyla oynuyor ama solu da kullanabilme özelliğine sahip. Ayak hakimiyeti yüksek.
Evet.
Ne dersin bu konuda?
Evet, evet. <clears throat> Davinson, Davinson e, her konuda e, benim çok beğendiğim bir e, stoper. O ayakları gibi kafasını da e, kullanıyor. Kafasıyla da e, asist yapabiliyor. Öyle bir futbolcu.
Hı hı. Hı
Yani Nelsson da e, yabana atılacak bir stoper değil. E, tabii onu da kazanması, onun da iki bin yirmi sekiz yılına e, kadar sözleşmesinin uzatılması federasyonun açıklamalarıyla da ilgilidir diye düşünüyorum ben. E, federasyonun yeni kararlar alacakmış ya, hani işte e, yaş e, kriterini getirecek, ondan sonra milli takımda oynama zorunluluğunu getirecek gibi bir takım kriterler var, ölçütler var.
hı. Evet. Oynamak kriteri tabii. Hı hı.
E, belki de o anlamda böyle bir e, karar vermiş olabilir.
Hı.
Yani yani bu işi gerçekleştirirse de kötü bir iş yapmış olamaz.
Evet. Mahir Bey, Londra'ya selamlar. Ee, sarı kırmızılı giyseydiniz muazzam bir görüntü olacaktı. Babaya selamlar, harikasınız. Londra'dan kucak dolusu selamlar demiş.
Teşekkürler.
Selamlar Londra'ya. Turgay Önel abi e, Elfsborg'u e, selamlar güzel ikili Elfsborg'u e, Naçiz hiç de öyle kolay rakip değil. E, çok koşan, e, basan, sert, e, ana tekniği zayıf bir takım ama ciddi oynamamız lazım diyor. Ben de çok ciddiye alınması gereken bir rakip olduğunu düşünüyorum Elfsborg'un. E, bu çerçeveden baktığımızda e, sert bir rakip. Tabii İskandinav futbolunun e, tipik karakterini, e, tipik özelliklerini kendi oyun karakterinde barındıran bir e, takım. E, uzun toplarla, uzun isabetli toplarla sonuca gidebilen bir takım. O bakımdan Galatasaray'da en çok zorlayan şeyler bu, yani savunmanın arkasına atılan toplar. Çünkü Galatasaray sürekli hücum e, merkezli oynadığı için e, a, a, geride boş alan bırakarak oynuyor. E, bu oyun yapısından kaynaklanıyor ama Davinson'la oynadığında, Torreira ile oynadığında ne yapıyor? İşte geriye gelen topları topluyor. Kademe ve ters kademe anlayışı daha düzenli oluyor. Dolayısıyla e, gol yese bile yediğinden daha çok atıyor ya da minimum ölçüde gol yiyor. O, o bakımdan Davinson Sanchez'in e, ve Torreira'nın varlığı çok önemli ama ben e, Nelsson'un Abdülkerim'e göre birazcık daha hızlı olduğu için tercih edilebileceğini düşünüyorum. Bu arada sol bekte de Jakobs sakat ve üç hafta oynayamayacak. Onun yerine e, Berkan'ın oynamasını bekliyorum. Tabii Jelert'in de sol bek oynadığını biliyoruz. E, Jelert son maçın, Antalyaspor maçının kadrosunda değildi. E, Okan Buruk'un e, onunla ilgili daha güçlü olması, e, fizik yeterliliğe ulaşması, istenilen fizik yeterliliğe ulaşması için e, bir program belirlediğini biliyoruz. Bilmiyorum. Ben Jelert'in bir şekilde kazanılacağını düşünüyorum.
Ben de ben de öyle düşünüyorum.
Belki de sürpriz bir biçimde Jelert oynar ama e, ağırlıklı olarak Berkan'ın e, yarınki maçta sol bek oynayacağını düşünüyorum.
Evet, olabilir. Olabilir.
Benim tezim şu: pazartesi günü oynanacak Beşiktaş maçında da Barış Alper Yılmaz sol bekte oynar. Çünkü daha güçlü, daha fazla bindirme yapıyor.
Evet, evet, evet.
Birebir de daha e, e, sağlam bir oyuncu, daha çok top alıyor. Galatasaraylı öğretmenler iyi yayınlar. Üçlü orta saha e, denemek için fırsat bence, bu takımlar iyi antrenman takımı olmalı diyor. E, üçlü orta saha, yani dört üç iki bir şeklinde mi düşünüyorsunuz? E, yalnız ben e, şunu düşünüyorum ama dizilim ne olursa olsun futbolda e, iki temel unsur var futbolda. Yani saha içerisinde bu bahsettiğiniz üç beş iki ile de çıksan, dört dört iki ile de çıksan bunlar değişiyor. E, saha içerisinde oyunun gidişatına göre değişiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Önemli olan e, zeka ortaya koymak, bir de fizik gücünü ortaya koymak. Futbolda bu iki şey önemli bence. E, dolayısıyla bunları yaptıktan sonra sistemin çok bir ehemmiyeti yok. Selamlar, saygılar sevgili Özgür Bey. Apo pimi çekilmiş bomba Young Boys maçında yakmıştı Galatasaray'ı, Şampiyonlar Ligi'nde etti bizi. Çok iyi dersler çıkarması gerekiyor Okan Hoca'nın diyor Arslan Arslan. Abdülkerim'le ilgili bir eleştiri. Ne diyorsun baba? Var mı bir şey e, yorumun?
Ya bazen bazen Abdülkerim'in aksadığını görüyoruz. Onun için e, ona söyleniyordur herhalde e, yaptığı hatalar falan, yapmaması gereken söyleniyordur. Ama Abdülkerim yüreğiyle oynuyor bence yani öyle e, çekinerek e, oynamıyor.
Hmm, evet.
Gerçekten e, gücünü, olanca gücünü kullanmaya çalışıyor.
Maksimum ölçüde yansıtıyor.
Evet. O kadar yani.
Ama birazcık da dinlenmesi lazım.
O kadar.
Nelsson'un da biraz şans bulması lazım bence.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii.
Ee, Hüseyin Ertaş, merhaba Özgür Bey, babanızla yayınlarınız çok samimi, ailemizden gibisiniz diyor. Eksik olmayın. Zaten burada bir aile havası oluşturduk.
Teşekkürler.
Bu arada e, Osimhen ve Icardi ikilisinin yarın ben e, çift forvet olarak oynayacağını, bunun da bir prova olacağını Beşiktaş maçı öncesinde. Beşiktaş maçına da kesinlikle bu ikilinin çıkacağını on birde düşünüyorum. Ne dersin?
Evet. Niye olmasın?
Bence birbirleri tamamlıyorlar. Icardi birazcık daha geride kalacak. Hatırlarsan Antalyaspor maçında Batsuhayi de sonradan oyuna girdi. Osimhen de sonradan oyuna girdi. Batsuhayi birazcık daha geride kaldı. E, topa sahip olan, top dağıtan, e, topla daha çok buluşan oyuncu gibi. E, Osimhen ise verip alıp sürekli kendini gösterdi. İleriye doğru hücum yaptı. Yani daha önde gözüktü. Dolayısıyla Icardi'nin de e, Batshuayi'nin son maçta sonradan oyuna girdiği son Antalyaspor maçındaki rolünü alacağını, e, yine e, Osimhen'in daha uçta e, oynayacağını, yani e, saha içerisinde yan yana değil de arka arkaya e, dizilerek e, ikili forvet düzenini koruyacaklarını düşünüyorum ben. E, bu da e, Galatasaray'ın hücum aksiyonlarını daha da çeşitlendirir. Bir de Osimhen'in şöyle bir özelliği var. Icardi doğru koşu yollarına e, gidiyor. Derin sızma paslara e, ulaşıyor eğer doğru pas atarsanız ve son vuruş yapıyor ama e, Osimhen farklı olarak geriye geliyor. Topu saklıyor. E, pas veriyor. Tekrar koşuyor. E, attığın zaman da bu pası alıp sonuca gidiyor.
Evet.
Yani aynı oyun içerisinde birden fazla aksiyonu gerçekleştiriyor. O bakımdan tamamlayıcı iki tane forvet diye düşünüyorum teknik olarak birbirlerini.
Evet.
Ne dersin? Ben birlikte oynayacaklarını düşünüyorum yarın. İkili forvet.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Tabii Beşiktaş maçının provasını da yapabilirler.
Hı hı.
Evet.
Ayaz Eleyav e, bu az önce değindiğimiz konuyla ilgili bir soru sormuş. Babanızın ellerinden öperim diyor. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Eksik olmayın. E, yarın iki forvet çıkacak. Beşiktaş maçında da bence Osimhen ve Icardi birlikte oynayacaklar. Beşiktaş maçı için e, henüz erken, önce yarın oynanacak maça bakmak lazım ama e, ben Galatasaray'ın e, çok baskılı, topa daha çok hakim olan ve ilk dakikadan itibaren Beşiktaş'ı bunaltan bir oyun anlayışıyla sahada olacağını, e, Beşiktaş'ın da e, yarınki Elfsborg gibi hücum, e, hızlı hücumlarla, özellikle Rafa Silva gibi, Semih Kılıçsoy gibi e, oyuncularını kullanarak e, ki sağ kenarda e, Muçi'yi oynatacak son maçta olduğu gibi. Çünkü Rashica'nın oynama ihtimali az. E, ya da oynasa bile Rashica'yı kullanarak e, hücum yapmaya çalışacağını düşünüyorum. O maçla ilgili bir öngörüm var mı bu?
Beşiktaş maçıyla ilgili mi?
Hı, Beşiktaş maçı.
Beşiktaş maçı yani şimdi Galatasaray'ın Beşiktaş maçını unutarak bu yarınki maça çıkması gerekiyor.
Yarınki maça çıkması lazım, evet.
Yani bütün maçların bu şekilde yapması gerekiyor. Eğer onun kafasından atamazsa sonuç üzücü olabilir.
Hı.
Yani o yüzden Beşiktaş maçı yarınki maçtan sonra düşünülecek şeydir. Yarınki maçı da bütün Beşiktaşlıların izleyeceğini, özellikle Beşiktaş e, teknik yönetiminin de izleyeceğini, ona göre önlem alacağını düşünüyorum. E, bazı şeyleri göstermeyebilir. E, o yüzden önce yarınki maç, ondan sonra Beşiktaş maçı.
Evet. Bu arada e, Yunus'tan bahsetmiş Zeynel Kaya. E, Yunus'tan bahsetmedik ama Yunus'tan hemen hemen her yayınımızda bahsediyoruz. Bence tam bir kazanım. Okan Buruk da e, Yunus'la ilgili ısrarında ve düşüncesinde haklı o, o çıktı. Çünkü Yunus dört tane gol attı. E, attı ya da verdiği gol paslarının yanı sıra oyuna çok etki eden bir futbolcu.
Tabii tabii.
Benim fikrim şu. Jelert de e, son Antalya maçında harika oynadı. En çok ikili mücadele, Jelert diyorum, düzelterek söylüyorum. Yeni transfer Sallai. Roland Sallai, Macar oyuncu. En çok ikili mücadele kazanan futbolcu oldu. Yani on iki tane ikili mücadelenin hepsini kazanmış. E, Roland Sallai'nin de yeri garanti bence. Yunus'un da yeri garanti. Yani sağ tarafta e, Sallai, sol tarafta Yunus. Maç içerisinde değişebilirler kanatları. Antalya maçında böyle olmuştu. E, defanstaki problemlere bağlı olarak da Barış'ın bu sezon defansif olarak daha çok oynayabileceğini düşünüyorum ben. Benim fikrim bu yönde. Bilmiyorum ne düşünürsün?
Barış e, Beşiktaş maçında mutlaka oynamalı.
Hı hı.
Çünkü Barış'ın e, marke edeceği isimler var Beşiktaş'ta. E, bunu Barış rahatlıkla yapabilir. O, o isimleri biz e, marke edebilirsek ya da o isimlere top gelmesini engelleyebilirsek Beşiktaş maçında e, rahatlıkla kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın savunmasının e, çok iyi olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet. Arslan Aslan, e, Abdülkerim daha çok yüreğiyle kendini ön plana atıyor. Bunun faturasını Galatasaray ağır ödedi. Davinson da arada sırada bu role girmek istiyor olsa da zekice hemen kendine hakim olabiliyor demiş. E, Abdülkerim biraz kendini frenlemekte zorlanıyor. Selam iyi yayınlar. Beşiktaş Yunus'u T F F'ye şikayet edecekmiş. Yaptığı paylaşımdan dolayı bu konuda ne düşünüyorsunuz demiş Cafer Erten. <laughs> Yani Beşiktaş e, şikayet edecek ama Beşiktaş geçen sezon Galatasaray'ın e, Dolmabahçe'de Beşiktaş'ta oynadığı derbide e, Beşiktaş e, kale arkasında tribünde bir grubun sürekli olarak ama durmaksızın Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen'e şikayetiyle ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Yani Ali Sami Yen'e hakaret, küfür, sürekli küfürlü tezahürat yapıldı Galatasaray'ın kurucusuna. E, bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Yunus Akgün de e, bir şarkı paylaşmış bir paylaşımında ya da işte kendi sosyal medyacısı paylaşmıştır. İçinde işte küfür olduğu ya da işte Beşiktaş'a yönelik bir takım göndermeler olduğundan bahsediliyor. Bunun için Beşiktaş e, Türkiye Futbol Federasyonu'na şikayet edecekmiş e, Yunus Akgün'ü. Bu bir alışkanlık haline geldi. Beşiktaş e, daha önce bundan önce Okan Buruk'u da şikayet etmişti Türkiye Futbol Federasyonu'na giderek. Yani buralardan medet ummak, buralardan bir şey çıkarmak bence doğru değil. Öz eleştiri yapmak doğru. E, elbette ki kulüplerin kurucu değerlerine ya da e, kurumsal tüzel kişiliklerine yönelik e, bir söz söylemek yanlış, doğru değil. E, ama Beşiktaş yönetimi de geçen sezon e, Ali Sami Yen'e yapılan küfürlerle ilgili bir hassasiyet ortaya koyması lazımdı. Bunu koymadılar. Bu noktada eksikler ve şikayette de bir yana e, bir yere varılamaz. Yani bu işleri e, yapıyor olmak e, şampiyonluk yarışını saha e, içinden alıp dışarıya taşırma çabasından başka bir şeye yaramıyor bence. Benim yorumum bu. Bilmem sen ne dersin baba?
Tabii şimdi kulüplerin e, bu tür isimleri var. Örneğin Beşiktaş'ın bir Süleyman Sabah'sı var. E, Süleyman Sabah'a Galatasaray'dan e, kim e, böyle kötü bir tezahüratta bulunmuş ya da bir şey açıklamada bulunmuş. E, o nedenle Beşiktaş e, bütün taraftarların da bunu göz önünde bulundurarak e, böyle bir şeye kalkışmaları son derece yanlış bir şey. Yani kurucu değiller onlar. E, ülke futboluna da katkıda bulunuyorlar.
Doğru.
Sadece Galatasaray, sadece Galatasaray için oynamıyor ki. E, Avrupa'daki e, Türkiye'nin Avrupa'daki yerini de belirleyecek e, bir şeyler yapıyorlar. O yüzden bu tür insanlara e, övgü sunacakları yerde böyle kötü şeyler söyleyerek hakaret etmeleri son derece yanlış bir şey. Bu futbola zarar verir, başka bir şey yapmaz yani.
Evet. Arif Yalbuz teşekkür ederim. Ben de yarın Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Hüseyin Beşbaş çok teşekkür ederim. Eksik olma. Ee, size selamlar. Ee, eksik olmayın bu övgü dolu mesajınızdan dolayı. Özgür Bey babaya saygılar, selamlar demiş Aslan Aslan.
Teşekkür ederiz.
Galatasaraylı öğretmen, Galatasaray'ın kadro derinliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Forvet rotasyonu çok kaliteli olduğu için derin gibi gözüküyor. Bence derin. Her mevkide Galatasaray'ın alternatifleri var. İşte sol bek yok aman sol bek alınsaydı falan deniyor ama gere- gereksiz laflar bunlar. Çünkü sol bek oynatabileceğiniz oyuncular var. Kaan Ayhan da oynar, sol bek, Jelert de oynar. E, gere- gerekli fiziksel ritmi bulduğu zaman Barış da oynuyor, Berkan da oynuyor.
Berkan da oynar.
Yani e, dolayısıyla Galatasaray e, hem kadro niteliği hem de e, kadro derinliği açısından bence Türkiye'de standardın üstünde. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. <clears throat>
Çok teşekkür ederim Türkiye sevdalısı, eksik olma. Taha Eren, e, iyi yayınlar Özgür Bey, babanızın ellerinden öperim demiş.
Teşekkür ederiz.
Eksik olma. Beşiktaş maçından ötürü rotasyon olur mu? Ben işte stoperde ve sol bekte değişiklikler olacağını, Mertens'in yedek kulübesinde bekleyeceğini, Galatasaray'ın Osimhen ve Icardi ile çift forvet düzeninde çıkacağını düşünüyorum. Benim beklediğim değişiklikler bunlar. E, yine e, sağ tarafta e, bence Sallai oynayacak. Sol tarafta da e, e, Ber, Berkan değil, sol bekte belki Berkan oynar ama e, sol açıkta Yunus oynar.
Berkan. Yunus, evet.
E, Barış dinlenebilir.
<clears throat>
E, Barış e, ya da Kaan dinlenebilir. Barış sağ bek oynayabilir. Ama Barış dinlenirse Barış muhakkak Beşiktaş derbisinde sol bekte oynayacaktır bence. E, ve on birde yer alacak. E, Ali Kutluer, Özgür Bey merhaba. Sezon başından beri Mertens'in çok formsuz olduğunu düşünüyorum. Çok top kaybı yapıyor. Yaşı itibariyle eski atletizminden uzak o, o, ve uzak Osimhen ve Icardi birlikte oynarsa Mertens'in yedek olması gerekir diyor.
Bence de öyle yani.
Evet.
Bir başka mesajda e, kanaatimce futbol gereksiz hiçbir şey kaldırmıyor. Gereğinden fazla çalım bile doğru değil. Mesela Berkan Kutlu çok iyi ders çıkarmış. Yunus da tam e, Yunus'ta da e, belirmeye başladı. Avrupa kültürü çok etkili futbolda diyor. Doğru söylüyorsunuz. Yani Yunus'un Leicester City'de belki geçen sezon Championship'te sürekli on birde olmadığını e, söyleyebiliriz. Gerçek bu ama e, orada çok önemli futbol temel bilgisi açısından çok önemli bir deneyim kazandı. Bu da bu sezona yansıyor. E, babaya selamlar demiş Ümit Kavas. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Mertens'in yedeğe çekilip dinlendirmesi gerekiyor kendine gelmesi için diyor. Aynı fikirdeyim Ali Kutluer'le. E, Jelert panik transferi mi yoksa geleceğe yatırım mı Özgür Bey? E, bence önemli bir yatırım ama e, Okan Buruk yüzde yüz Jelert transferi konusunda onay vermiş midir? Bundan emin değilim. Ama Galatasaray'ın zaten düşündüğü bir oyuncuydu. Calabria diye bir sağ bek var e, Milan'da. Galatasaray ilk başta onu almak istedi daha tecrübeli diye ama oyuncunun kazandığı para dört milyon euronun üzerinde net. Üstelik e, Milan'da onun için sekiz milyon euroluk bir e, para istedi. Yaşı da ilerledi ve Milan dışında da bir takımda oynamamış. Milan'ın altyapısından yetişmiş. Galatasaray e, bu konuda Milan'la bir oyuncuyla anlaşamayınca Jelert'e yöneldi. E, Milan'ın planı da şuymuş: Calabria'yı Galatasaray'a satıp Jelert'i Kopenhag'dan almak. Dolayısıyla e, bu da e, bize Jelert transferinin nasıl gerçekleştiği ya da e, rasyonel mi, akılcı mı değil mi e, sorusu konusunda fikir verebilir. Bir cevap vermemizi sağlayabilir. Görkem Ak Osimhen için e, gir e, Osimhen, Özgür Bey Osimhen için e, girdim olur mu diyor. E, anlamadım. E, girdim mi? Onu anlamadım tamam. Beşiktaş yöneticisi Hüseyin Yücel de Galatasaray'a küfürlü tezahürat yaptırdı diyor. Taha Eren. Yani e, bunların hepsi yanlış ve gidip şikayet etmek de bence e, <laughs> yani e, bir e, yönetici e, ciddiyetiyle bağdaşmıyor. İyi yayınlar abi, Galatasaray Beşiktaş maçı ne olur sence? Dayımın ellerinden öperim demiş Aslan bin dokuz yüz beş. Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ben de öyle düşünüyorum.
İki egoist futbolcudan kurtuldu. Bunun olumlu sonuçlarını almaya başladı. Kerem ve Zaha'dan bahsediyorum. Kerem elli gol bile atsa iyi ki gitti diyorum. Birileri, birileri hayıflanıyor. Onlar futbolu bilmeyenler demiş Aslan Aslan. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Kerem umarım daha başarılı olur. İyi bir başlangıç yaptı Benfica'da. Çok daha başarılı olur. Ama keşke Galatasaray'da da böyle oynasaydı. Ee, daha çok topla e, daha daha doğrusu pas yüzdesini yükselterek oynasaydı. Eğer Benfica'da e, tabii gol atması önemli ama yani sürekli top kaybıyla oynarsa oradaki yerini de kaybeder. E, geniş sezon içerisinde bakmak lazım. Ben başarılı olmasını isterim. Galatasaray'dan ayrılma kararı da doğru. E, girişim olur mu diyor Özgür Bey. Ha, e, girişim demiş Görkem Ak. Yani Osimhen'in alınması konusunda. Evet, Galatasaray'ın böyle bir arzusu, isteği var ama zor. Osimhen'in de e, bir şekilde Galatasaray'da e, kariyerinin e, bir aşamasında oynama isteği var. E, şartlara bakmak lazım. Önce bu sezonu görelim. Futbol anlık bir oyundur. Sonrasına e, sonrasını planlarsınız ama ne olacağını bilemezsiniz. Dolayısıyla ben e, Haziran'a kadar kesin olarak Osimhen'in Galatasaray'da olduğunu, e, e, devre arasında herhangi bir gelişme olmayacağından eminim. E, bu süre içerisinde Galatasaray'a maksimum vermesini temenni ederim. Sonrasında da bakacağız.
Ben, ben de öyle.
Evet. Var mı baba ekleyeceğim bir şey?
Şu anda yok. Galatasaray yarınki maçta başarılar diliyorum.
Hı hı.
Ee, umarım işi ciddiye alırlar ve o ciddiyette ve bitirirler.
Peki. Bir kez daha teşekkür ederim katıldığınız için, e, mesajlarınızdan ve desteğinizden dolayı. E, tekrar e, bir başka yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.